Haydi Batan!
Taş var orada. Solunda taş var.
Hiç önemli değil. Oo, şu an o gazı aldı ki var ya.
Bravo! Bravo! Bravo!
Bravo!
Bravo bravo! Haydi!
Çıktı vallahi o gazlar oraya.
Lan helal olsun be.
Ben fizik Yorubası işte.
İçine vuracak ha.
Muharrem neredesin?
Muharrem! Muharrem, Muharrem, Muharrem hadi.
Hadi Muharrem seninki daha rahat. Muharrem hadi.
Daha rahat buna çıkar da eğimi çok olur.
Yok durmasın, durmasın ya.
Şaka bir tarafa var ya çok gerçekten başka bir dünyada.
Eğime.
Kadir.
Yok ben çıkarım.
Kadir abi orada.
Başkan geliyor kaldır.
Evet dere etabını geçiyor. Dere etabını bak bak. Muhtemelen ön tarafı kaldıracak şimdi. Bak ön tarafı kaldıracak bak.
Kaldırmadı.
Şimdi
Kaldırmaya çalışıyor şu anda.
bence yan yatmaya çalışıyorum.
Yakup'a bak ya.
Yakup abiye bak. Emice'ye bak Emice'ye.
Emice! Çok yok.
Bunu bir türlü göremedi.
Taş var taş.
Taş var.
Taşı unutma.
Taş var. Ne ona taş neydi o?
Taş var durma.
Ulan ne artikülasyon yapıyor ya. Şunu devirecek.
Helal olsun.